Elazığ'da daha önce çalıştığı iş yerine gelen bir şahıs tantuni ustasını bıçakla yaraladı. O anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Olay geçtiğimiz cuma günü İzzetpaşa mahallesinde bulunan bir tantunicide meydana geldi. İddiaya göre A O isimli şahıs yaklaşık iki ay önce işten ayrıldı. Daha sonra A O nedeni henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı akşam saatlerinde iş yerine gelerek tantuni ustası Y S ile tartışmaya başladı. Tartışma daha sonra kavgaya dönüşürken A O masadan aldığı bıçakla Y S'yi yaraladı. A O tezgahı dağıtarak iş yerinden kaçtı. İş yerinde bulunan diğer personeller durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı Y S'yi ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırdı. Olay yerinden kaçan A O ise polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Yaşanan olay iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Olayla ilgili başlatılan incelemenin sürdüğü öğrenildi.